Evet arkadaşlar, tapa elimde. Görüyorsunuz. Ve şu anda sadece şeyini açıyorum. Motor kapağını. Evet. Motor kapağını kapatalım. Biraz rüzgar esmeye başladı. Şimdi şöyle yapalım. Evet. Kaç? yirmi yedi numara. yirmi yedi numara. Pardon. Elimden anca çekebiliyorum. Tornavidamız. Şöyle yapayım arkadaşlar. Biraz rüzgar esmeye başladı. Yani size göstermek amaçlı anca bu kadar yapabiliyorum. Şey açıyoruz şimdi. Yağ filtresini açıyorum. Hatta yağ filtresini açtıktan sonra filtreyi takacağız da size, siz de görün diye. Motor kapağını biraz açalım. Şöyle. Biraz şey gitsin. Yağ, yağ filtresini de açıyorum tabii ki. Üstümüz nerede? Arabamıza akıtmıyorum. Ben çok sakin yapıyorum her zaman. Sakin yapıyorum çünkü aceleme, aceleye gerek yok. Traktörün yağlarını da değiştiriyorum. Pat pat var. Birazdan onu da gösteririm. Onu da değiştiriyorum. En son hava filtresini takacağım. Mazot filtresine şu anda gerek yok. Yani iki üç yağ değişimi geçmeyince ben değiştirmiyorum. Değiştirilir mi? Değiştirilir. Biraz yağlı aksam olduğu için şu anda çıktı arkadaşlar. Zaten anahtarımız bu. Bismillah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yağ filtresi de bu. Arkadaşlar bunu böyle koyuyoruz. Bir dakika.
Arkadaşlar şimdi şu yağ filtresini herkes gördü mü? Gördü. Daha çıkarmadım ama bakın o yağ filtresinin içinde görüyorsanız eğer şöyle az, yani orada yağ var, yaklaşık bir çay bardağı falan kullanılmış yağ diyeyim. Ee, onu şöyle şırınga, şırınga var. Ben onunla çekiyorum yani arabada hiç eski yağ kalmasın diye. Yani değiştirirseniz şırınga yani bir iki lira bir şey. Sadece çekecek biri olmadığı için böyle zorlanıyorum da. Değiştirirseniz yani yağı çekmenizi tavsiye ederim. Çok basit. Bir tüp görüyorsunuz bu kadar yağ oldu. Bunu eski yağın içine ben akıtıp geliyorum. Bakın. <clears throat> Bu arada yağ tapası aşağıda açık. Kutunun içine damlıyor. Şu an bir şırıngayı da almış olduk. Bunda da çok az bir şey var. <laughs> Bunu koyalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yağ filtresi çok basit bir şekilde çıkıyor. İçinde tık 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 oynuyor. Basit bir şekilde. Sadece bunu yerinden şöyle hafifçe çekiyorsunuz. Sağa sola yaparaktan şöyle çıkıyor. Yani herhangi bir içinde vida falan vesaire bir şey yok. Şu anda çıktı elimde, görüyorsunuz.
Yani bunu şöyle etrafı yağ etmemesi için oraya koyuyoruz. Sonra daha fazla şey yapmamak için tabii ki bunun şu kenarında bir contası var. Yağ engelleyici yukarıya çıkmaması için basınç esnasında onu normalde yedeği var. Onu size gösteririm ben size. Ya ben değiştirmiyorum. Yani iki kere de bir değiştiriyorum. Normalde her şeyde çıkıyor da kaçıracağını pek sanmıyorum. Şu anda görüyorsunuz bir tane de bu var. O da yağ esnekliğini kaybetmemiş. Herhangi bir şey yok. Ondan sonra diyelim. <laughs> Arkadaşlar boşu görüyorsunuz. Kutudan alıyoruz. Bunun iki tarafı da aynı. Arkadaşlar bunu nasıl taktığımı şöyle tepesinden getiriyorsunuz, yerine bırakıyorsunuz. Bu zaten çıkmıyor. İki tarafı da aynı. Şöyle ben fazla burada elimle o şey yapmamak için, her yerine bulaştırmamak için ee, buna şimdi ben hafif biraz yağ değdireceğim de yağın kapağını şöyle açalım. Bu böyle duruyor. Acele etme, yavaş yavaş. Gölgede işimi görüyorum. Karter tepesi hala açık. Oradan yağ aşağıda damlıyor.
Filtre ben biraz yağ emdiriyorum. Şöyle görürseniz yağ, çünkü emicidir bu. Yağ emdirdikten sonra şunları biraz kenara çekelim. Şu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz sıfır filtreyi. Şöyle yapıyorum. Yerine bırakıyorum. Aceleye gerek yok. Sonra yavaş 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 sıkıyorum. yirmi yedi numara anahtarımı da takıyorum tabii ki. Elimle sıkabildiğim kadar sıktım. Yine zorlamadan şöyle elimle gittiği kadar gitti. Sonra devam ediyorum. Şu anda sıktık. Şunu kutusuna koyalım. Henüz değil. Şu üstü bir de alalım. Zaten akıtmadık da. Biz herhangi bir tedbir amaçlı bunu buraya koyduk. Her on binde falan, dokuz bin beş yüz kilometrede, on binde ben bu arabanın yağını kendim değiştiriyorum arkadaşlar. Yani bu şekilde kendi işimi kendim görmüş oluyorum. Yani hangi yağı koyduğumu da biliyorum. Hani ustası, ustalar da yapıyor, her şeyi güzel yapıyorlar da. Ben kendim yapıyorum kendi işimi. Şu anda parçalar şey çıkardık da zaten kirli değil. Anahtarımız hafif yağ oldu. Şu Kapağını. Yağın kapağını da kapattık. Buraları da böyle sildik. Şimdi karter kart, karter açık. Şimdi onu sıkmaya gireceğim de. Şimdi kapak. Kapak olsun.
Değiştirdin mi?
Yani arkadaşlar bunu da huni yapalım. Zaten temiz ya. Bunu buraya koyalım. Şimdi gidelim. Şeyimiz açık dursun. Karter şeyimiz temiz. Arabanın altına girip tapayı takacağım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar. Yağ damlıyor hala. Motor sıcak. yüzde altmış falan. Orada dursun. Şimdi bakın. Şöyle yapalım. Motor kapağını da yana koyalım. Şimdi arkadaşlar şunu da yere atalım. Şunları ayağımın altına çekelim. Arkadaşlar hava filtresi bu. Hemen akünün yanında. Bir şurada Bir şurada bunun tikleri var. Onu açıyoruz. Bir de burada var. Bunu da açıyoruz. Bu aşağı arkadaki tırnaklar var. İki tane bakın oynatınca gördüğüm görüyorsunuz. Bunu yerinden şöyle hafiften yoklayıp alıyoruz. Gördüğünüz çıktı. Yani şöyle hava filtresi nasıl alacağım? Ee, mecbur bunu tutup alacağım. Yaklaşık üç dört santim açılıyor. Yerine koyayım ben. Evet, şöyle koyalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sinekler, pislikler dolmuş. Yani to- tozu tahmin edemezsiniz. Çünkü bahçe bahçeye de gidiyor. Şöyle yeni filtremiz bu. Yeni filtremizi çıkartıyoruz. Yağ filtremiz değişti. Şimdi hava filtremiz de değişiyor. Mis gibi. Görüyorsunuz. Altına aynı şekilde filtreyi bir elinizde kavradıktan sonra filtre kapağını altına yavaşça yerleştiriyorsunuz. Oturup oturmadığını çok az bir kontrol edin. Sonra arka o söktüğünüz tırnakları yerine takın. Zaten yerine oturacaktır. Sonra tepesine basıp böyle kontrol ederek, hiç şeye gerek yok. Tepesine iki tırnak girdi mi girdi. Onlar arkayı tutuyor. Bunlar da önü tutuyor. Demir gibi oldu yani, öyle diyelim. Bunu da kaldırıyoruz. Bunlar geri dönüşüm diyelim. Daha bunu atarız bir yerlere. Şöyle mahvolmuş bir filtre var karşımızda. Tozdan. Onu da koymuş olalım. Kedicik. Sen de mi yağ değişmeye geldin?
Şimdi ben hemen geliyorum. Karter tapasını takıp geliyorum. Arkadaşlar on yedi numara bir anahtarla tapayı açıyorsunuz. Yağ tapasını. yirmi yedi numara bir anahtarla da yağ filtresini açıyorsunuz. Motor kapağı zaten en kolay şey.
Şu kahverengi ayakkabı kimin?
Sıra geldi. Yağı koymaya. Şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi sıfır. Ağzını ben açtım bu yağın.
Ya beş litre. Bu arabada beş nokta yüz yazıyor kitapçıkta. Bir litre gibi var. Birazını bırakacağım. Sonra eklemeyi düşünüyorum. Seferinde içinde yağ kalıyor biraz. O yüzden. Şunu alıyoruz. Yeni yağı koyduk. Onu da koyduk. Malzemeleri alıyoruz motorun üstünden. Birkaç dakika bekliyoruz. Ve marşa vuruyoruz sıfır yağıyla. İşte bu kadar. Tahminen o kadar yavaş oldum ki herkes gördü yani. on beş yirmi dakika sürmüştür. Çok yavaş oldum. Yavaş yavaş. Acele yok. Arkadaşlar, yani parayla motor deneyenler var.
Nasıl deniyorlar bilmiyorum ama sarsıntıyı deniyorlar galiba. Şöyle bir yirmi o yirmi beş kuruş. <laughs> Bunda olmuyor da. bir lira lazım. Benim arabanın motor sesi bu arkadaşlar. Kapalıyken daha çok az sesi geliyor. Bu işlem bu kadar. Bu işlem bu kadar. Evet. Başka bir yağ değişiminde görüşmek üzere. Bir şeyler soracak olursanız yardımcı olmaya çalışırım. Elimden geldiği kadar. Yani yağ değişimi vesaire. Olabildiğince yardımcı olmaya çalışırım. Hadi herkese selamun aleyküm.